Derse girebilir miyim?
Evet lütfen. Arçana abla sen misin?
Burada 9. sınıfta eğitim alacağım.
Arçana, dinle, o tarafa gidiyorum. İstersen seni de bırakırım.
Hayır hayır, ben kendim halledebilirim. Aha, lütfen zahmet etme.
Lütfen Arçana, hadi gel.
Arçana ondaki takılarımızı çıkardı ve hepsini annesine verdi. Ardından annesine o takıları bize iade etmesini söyledi.
İyi ki doğdun Varşa.
Alo Varşa. Doğum günün kutlu olsun canım. Her zaman mutlu ol kızım.
Bayan Soluçan'a ben özür dilemeye geldim. Sizin için de uygunsa yine deneyebilirler.
Baş Tacım yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal 7'de.